Bugün sizi çok önemli ama genellikle göz ardı edilen bir konuyla tanıştırmak istiyorum. Ani bebek ölüm sendromu. Bu durum sağlıklı görünen bir bebeğin genellikle uykuda hiçbir belirti vermeden hayatını kaybetmesiyle ortaya çıkan vahim bir durum. En çok bir ile altı ay arasındaki bebeklerde görüyoruz. Kesin nedeni bilinmiyor ama uykuda nefes durması, beyin gelişimiyle ilgili bazı hassasiyetler, sigara dumanı, aşırı sıcaklık gibi çevresel faktörlerin etkili olabileceği üzerinde duruluyor. Peki nasıl önleriz? Bebeğinizi yatırırken mutlaka sırt üstü yatırın. Yatağında yastık, peluş oyuncak veya yorgan bulundurmayın ki bunlarla boğulmasın. Sizinle aynı odada ama ayrı yatakta uyuması güvenlidir. Yani gözünüzün önünden bebeğinizi ayırmayın. Sigara dumanından uzak tutun. Her zaman dile getiriyoruz. Sigara her yerde, her konuda zararlı. Oda ısısı yirmi yirmi iki derece civarında olmalı. Demin de bahsetmiştim. Çok sıcak, sıkıntılı ve mümkünse emzirin. Çünkü emzirme koruyucudur. Her zaman söylüyoruz. Anne sütü bir mucize. Bu basit ama hayati önlemlerle ani bebek ölüm sendromu riskini yüzde elliden fazla azaltmak mümkün. Daha fazlası için mutlaka çocuk hekiminizle görüşün.